KitapSaati programında bugün sizlere Plural Yayınları tarafından yayımlanan Gazzâlî adlı kitabı tanıtacağız. İslami ilimleri farklı bir anlayışla okuyarak kapsamlı bir şekilde ele alan, döneminin insanına yeni bir üslup ve bakış açısı kazandıran İmam Gazzâlî'yi ve hayatını anlatan kitabın yazarı Profesör Doktor Cafer Karadaş. Sizleri yazarın Gazzâlî kitabı üzerine yaptığımız sohbetimizle baş başa bırakıyoruz.
Beni bu eseri yazmaya ya da Gazzâlî üzerinde düşünmeye sevk eden husus, ben alanım kelam olduğu için, kelam ilmi olduğu için özellikle kelamcılarla yakından ilgileniyordum. Ta öğrenciliğimden beri zaten bu alana ilgi duyan bir kişiliğim vardı. Gazali'nin kitapları da Türkiye'de en çok bulunan kitaplar arasında yer alıyor. İmam Hatip'teki öğrenciliğim sırasında bile Gazali'nin birçok kitabını okuduğumu hatırlıyorum. Böyle olunca Gazali'ye olan ilgim arttı. E, fakat daha sonra e, kelam alanında akademisyen olarak çalışırken bir şey fark ettim. E, Gazzâlî, e, Selçukluların yetiştirdiği, Selçukluların sınırları içerisinde e, öğrenci yetiştiren, ders veren bir alim olarak görülüyor. Adeta Gazzâlî Büyük Selçukluların bir alimidir ve onlar tarafından yetiştirilmiştir. Onlar tarafından çeşitli görevlere getirilmiş, medreselerde görev verilmiş olan bir kişidir. Bu benim daha çok ilgimi çekti. Hatta bir ara Selçukluları biraz araştırma ihtiyacı hissettim. Araştırırken Selçukluların dini politikası dikkatimi çekti. Batınilere karşı bir politika kurduklarını gördüm. Kim var o zaman Batıniler? İşte Karamitalar var, bir de Fatımiler var. Özellikle Fatımiler çok etkili bir devlet, bir dönem. Hatta o kadar etkili olmuşlar ki kurdukları donanmayla Akdeniz'i bir Fatımi denizi haline getirmişler. Batılılar karşısında da üstünlüklerini ortaya koymuşlar. Nerede kurulmuş bu devlet? Mısır ve civarında. Bir dönem Suriye'yi de ele geçirme gibi durumları söz konusu olmuş. İşte bundan korkan Abbasi Sultanlığı bir yardımcı ararken, yani onlara karşı güçlü bir destek ararken sahneye Selçuklular çıkıyor. Selçuklular işte Gaznelileri yenerek kendi varlıklarını ispat ediyorlar.
Ondan sonra da halifeyle deyim yerindeyse bir koalisyon kurarak Bağdat'a geliyorlar. Bağdat'ı da kontrolleri altına alıyorlar. Halifeyle bir koalisyon kurarak Batıniliğe karşı mücadeleye girişiyorlar. İşte Gazzâlî nerede duruyor burada? Gazzâlî tam o mücadelenin merkezinde yer almaktadır ve o mücadelenin adeta teorisyenliğini yapmaktadır. Zaten Batınilere yönelik en önemli eseri Fadaihul Batıniye diye bir eser yazıyor. Ondan sonra üç dört tane daha gene Batınilere karşı yazdığı, onlara cevap teşkil eden, onlara reddiye olarak kaleme aldığı eserleri söz konusu.
Yazar Cafer Karadaş, Selçuklu Devleti'nin düşmanlarına karşı fikri olarak da mücadele verdiğini, özellikle Vezir Nizamülmülk'ün ilmi alandaki bu mücadeleyi ehli sünnet alimleriyle beraber verdiğini söylüyor.
Gazali'nin en önemli destekçisi kimdir burada diye düşünecek olursak, Gazali'nin en önemli destekçisi e, e, belki çağların en büyük veziri diyebileceğimiz Nizamül Mülk'tür. Nizamül Mülk'ü niye bu kadar büyütüyoruz dersek, bugünkü devlet sistemimizin altında bile Nizamül Mülk'ün imzası vardır. Çünkü Nizamül Mülk Selçuklu'nun kuruluşunda çok önemli bir rol oynamış. Ondan sonra kurulan devletler adeta o Nizamül Mülk'ün kurduğu sistemi devralarak gelmişlerdir. Bugün bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sistemi içerisinde bile Nizamül Mülk'ün eserlerini, izlerini bulmak mümkündür diye düşünüyorum. O yüzden Nizamül Mülk çok önemli ve bu Nizamül Mülk orada bir politika geliştiriyor. Selçukluların ayakta kalması için iyi bir düşünceye dayanması gerekiyor. O düşünceyi de ehli sünnet olarak tespit ediyor ve Batıniler karşısında böylece devleti düşünce olarak da sağlam bir zemine dayamış oluyor. Ve onun içinde belli alimleri çok fazla destekliyor. Bunlar içerisinde en çok desteklediği iki alim söz konusudur. Birisi Gazali'nin hocası olan Cüveyni. İkincisi de e, Bağdat'a Nizamiye Medresesi yapıp başına getir, e, getirdiği Ebu İshak Eşşirazi. Bu iki alim hakikaten şeyin çok desteğine mazhar oluyor. Ve Gazali yetiştiren de e, Cüveyni'dir. Peki nerede yetişiyor Gazali? İşte Nizamül Mülk'ün e, kurduğu okullar silsilesinde. Dünyada ilk defa bir örgün eğitim sistemi geliştiriyor Nizamül Mülk. E, dokuz ya da bazı araştırmalara göre on sekiz tane Nizamiye medresesi kuruyor. Bunların ilki Nişabur Nizamiyesi, ikincisi yanılmıyorsam Bağdat Nizamiyesi ki zaten en önemli nizamiyeler bu iki nizamiyedir. Birisi Nişabur, birisi Bağdat. Gazali Nişabur Nizamiyesi'nde yetişmiş bir alim.
Oradan e, orada yetişiyor, ilmini tamamlıyor. Sonra Nizamül Mülk'ün karargahında onun danışmanlar arasında yer alıyor. Yaklaşık altı yıl Nizamül Mülk'e danışmanlık yapıyor e, karargahında. Daha sonra çok genç yaşta, otuzlu diyebileceğimiz yaşlarda Ebu İshak Eşşirazi'den sonra, Ebu İshak Eşşirazi vefat ettikten sonra Bağdat Nizamiyesi bir nevi başsız kalıyor. Ee, birkaç kişiyi getiriyor fakat çok memnun kalmıyor e, Nizamül Mülk. Bunun üzerine Gazali'ye teklif ediyor ve Gazali'yi getirip Bağdat Nizamiyesi'nin başına yerde, yerleştiriyor. Bir, bir nevi bu, bu dönemdeki ne derler bir rektörlük görevi ya da dekanlık görevi gibi bir göreve getiriyor. Ve Gazali hakikaten orada o Ebu İshak Eşşirazi'nin yerini dolduran bir performans sergiliyor ve çok da memnun kalıyor o zamanın hem e, Selçuklu devlet adamları ki bunların başında Nizamül Mülk geliyor, hem de halife, dönemin halifesi Mustazhiri diye bir halife var o zaman ve Gazali'ye teklifleri de oluyor bu devlet adamlarının. Özellikle batınilere karşı rapor isteniyor, felsefecilere karşı ki biraz felsefecilere karşı rapor istemelerinin sebebini ben şey olarak görüyorum. E, batınilerle felsefeciler arasındaki sıkı ilişki, birbirlerini destekler pozisyondaki ilişki dolayısıyla ikisini birden hedef gibi görüyorlar. Ve Gazali her iki kesime yönelik de cevap mahiyetinde, cevap teşkil edecek mahiyette kitaplar yazıyor. İşte felsefecilere yönelik Tehafütül, şey, Makasıdül Felasife, ardından Tehafütül Felasife. Ee, daha sonra da daha öncesinde tabii Fadaihul Batıniye, Batınilere yönelik eserler yazıyor. İşte böylesine önemli bir alim. Selçuklular döneminde yetişmiş, Nizamül, Nizamiye medreselerinde yetişmiş, Nizamiye medreselerinde hocalık yapmış. Son hocalığı da gene Nizamiye medreselerinde tamamlıyor. Nişabur Nizamiyesi'nde, deyim yerindeyse son hocalığını da orada yapıyor. O arada Bağdat Nizamiyesi'nde e, e, böylece hayatından da biraz bahsetmiş oluyoruz. Bağdat Nizamiyesi'nde hocalık yaparken e, maalesef e, büyük veziri kaybediyor. Yani Nizamül Mülk Batınilerin bir suikastına uğruyor ve öldürülüyor. Daha sonra Büyük Sultan, o dönemin en büyük sultanı Melikşah e, ölüyor ya da öldürülüyor. Ne olduğunu kimse çok bilemiyor ama e, çoğunluğun kanaati sanki zehirlenerek öldürüldüğü şeklinde bir kanaat söz konusu. Tabi bu iki destek, iki güçlü adam e, tarih şey siyaset sahnesinden çekilince ortalık bir karışıyor. Özellikle Melikşah'ın bir hırslı hanımı var, e, Terken Hatun. Onun beş yaşındaki oğlunu sultan yapma gayretleri Gazali'nin biraz da canını sıkıyor. Hatta ulemadan o zaman fetva istiyor. beş yaşında çocuk sultan olabilir diye fetva.
Bu fetvaya karşı çıkan zannediyorum çok kimse yok. Gazali buna karşı çıkıyor ve fetvayı vermiyor. Bunun üzerine tabii Gazali rahatsız da oluyor. Medresedeki biraz o görevi de artık sıkıntıya giriyor. Bunun üzerine Gazali biraz fikri olarak da e, bir çalkantı içerisinde hissediyor kendisini ve resmi görevlerinden ayrılıyor. on yıllık bir seyahat süresi yaşıyor. Şam'dan başlıyor, Hicaz ve ondan sonra esas memleket olan Tus'a kadar bir on yıllık süre. Ama orada çok güzel bir proje gerçekleştiriyor. Gazali'nin o projesine biz İhya-i Ulumiddin diyoruz. Dini ilimlerin ihyası.
İslami ilimleri yeniden ele alan Gazali'nin eserleri incelendiğinde, onun temel amacının hakikate erişmek olduğunu düşünen yazar Cafer Karadaş kitabında Gazali'nin eserlerinden ve düşünce gelişiminden bahsediyor.
Gazali hiçbir zaman kelamdan, fıkıhtan vazgeçmiş değildir. Bazıları şöyle bir çizgi çizerler Gazali için. Efendim Gazali işte fıkıhtan başlamış, kelama gelmiş, kelamdan işte felsefeye gitmiş, felsefeden tasavvufa gelmiş, sonda tasavvufta karar kılmış. Öyle bir şey yok. Gazali hiçbir düşüncesinden vazgeçmiyor fakat şunu görüyor. Diyor ki bu düşünceler bölük pörçük, parça bölük olmaz. Bunları bir bütün haline getirmek lazım. Nasıl? Fıkhı, kelamı, e, tasavvufu bir araya getirip bir, bir özgün yapı oluşturmak lazım. Fıkıh ve kelam işin zahir tarafı, tasavvuf ise işin batın tarafını temsil eder tarzda birbirini destekleyecek bir yapı oluşturmalıdır. İşte Gazali aslında İhya Ulumuddin projesinde bunu yapıyor. Hatta şunu da söyleyebiliriz, felsefeden bile bir destek alıyor, o da mantık. Mantığı da diyor biz bunun bu sistem içerisine katalım ve katıyor da nitekim. Böylelikle bakın e, kelam, fıkıh, e, tasavvuf ve mantık dörtlüsünden oluşan yepyeni bir anlayış ortaya koyuyor Gazali. İşte biz kitapta tam da bunu anlatmaya çalışıyoruz. Gazali'nin bu kitapta Gazali'nin önce çevresini anlatıyoruz. Özellikle o Selçuklu önemlidir. Gazali'yi anlamak için Selçuklu'yu bilmek lazım. Hatta Selçuklu'yu iyi anlamak için, Selçuklu'nun dini politikasını, hatta siyasetini anlamak için Gazali'yi bilmek lazım diye düşünüyorum ben. O yüzden böyle ikili bir şey söz konusu. Ben öncelikle Selçuklu üzerinde durdum kitapta. Sonra Gazali'nin hayatını anlattım, o serüvenini, demin anlattığım o serüvenini ne anlattım. Sonra kitapları, ilginç olan bir şey var. Gazali'nin hangi dönemde hangi kitabını yazdığını biliyoruz. Çok kitap yazmış. Çok fazla, velüt bir kimse zaten. İşte en büyük eseri demin söylediğim İhya Ulumuddin'dir. Hangi dönemde hangi eserini yazdığını biliyoruz. Mesela Bağdat'tayken hangi eserini yazıyor?
Öğrenciliği sırasında hangi eserini yazıyor? Hatta onu bile biliyoruz. Öğrenciyken daha eser yazmaya başlamış olan bir şahsiyettir Gazzâlî. Bağdat'tayken özellikle kelam ve o raporlarını yazıyor. Felsefecilere ve batınilere yönelik raporlarını yazıyor. Ee, daha sonra e, o proje döneminde, yani o resmi görevlerinden uzaklaşıp böyle kendini dinlemeye çekildiği bir dönemde İhya Ulumuddin gibi devasa eserini yazıyor. O arada küçük eserler yazıyor. Hatta iki dilde eser yazıyor Gazzâlî. Hem e, Arapça eserler yazıyor. Çoğunluk zaten Arapça eserlerinden oluşuyor. Bir de kendi ana dili Farsça olduğu için e, Farisidir Gazzâlî. Farsça eserler yazıyor. Mesela İhya'nın bir muhtasarını yazıyor Farsça olarak Kimya-i Saadet diye. Son eserlerini ise Nişabur'da veriyor. Nişabur Nizamiyesi'nde veriyor. Orada mesela benim tahminim Munkız'ı da sanki oralarda yazıyor. El Munkız Minet Dalal onun biyografisidir. Ama böyle biyografi deyince şeyi anlamayalım. Kendi hayatını böyle anlatmıyor. Bizim bu kitapta anlattığımız gibi düşünce çizgisini anlatıyor. Nereden nereye geldiğini, hangi düşünce içerisinden geçerek olgunlaştığını anlatıyor. Orada es, ilimlerden bahsediyor, işte kelamdan bahsediyor, felsefeden bahsediyor, tasavvuftan bahsediyor ve en son onun esas düşüncesinin merkezini oluşturan bir düşünce var, ondan bahsediyor. O da e, nübüvvet düşüncesi. Her şey diyor, e, nübüvvet etrafında dönüp dolaşır. Çünkü nübüvveti kaldırdığınız zaman, peygamberliği kaldırdığınız zaman din de kalmaz zaten. O yüzden hakikatin nübüvve, el hakika en nübüvve, nübüvvet hakikati diye esas merkeze onu yerleştiriyor. Kalan ilimler ise ister kelam olsun, ister tasavvuf olsun, ister işte felsefeden bir takım şeyleri olsun, yararlandığı hususlar olsun. Bu nübüvvet hakikatini anlatan, onu şerh eden, onu insanlara bildiren yapılar olarak değerlendiriyor Gazzâlî. Ve son en önemli eseri ve belki başyapıtı diyebileceğimiz Mustasfa, usulü fıkha dair olan eseridir ki hakikaten bir başyapıt olarak o alanda değerlendirmek gerekir.
Kendinden sonraki birçok alimi etkilemiş olan İmam Gazzâlî'nin, Peygamber Efendimiz'le yaşamış sahabiler ve onları takip eden üç nesil sahabilerin düşüncelerini anlattığı kitabı İlcamül Avam an İlmil Kelam adlı çalışmasının önemli eserlerinden biri olduğunu düşünüyor.
Son bir raporu var Gazzâlî'nin. Onu biraz halk için itikat gibi değerlendiriyor bazılar. Ben öyle görmüyorum. Bir son bir rapor olarak görüyorum onu. İlcamul Avam an ilmil kelam, yani halkı kelam ilminden uzak tutmak şeklinde tercüme edilebilecek bir eser. Burada e, Selef-i Salihinin düşüncesini anlatıyor. Selef-i Salihin kimdir? Üç nesil, Peygamber Efendimiz Birisi sahabe ve Peygamber Efendimizle birlikte yaşamış olan insanlar. İkincisi onları takip eden tabi'in dediğimiz. Üçüncüsü ise o ikinci nesli takip eden tebaut tabi'in. Bu üç nesil, bu üç neslin düşüncesini anlatan bir eserdir aslında o. Fakat üst düzey bir eserdir. Öyle rastgele yazılmış bir eser değil. Artık o eseri kime takdim ettiğini bilmiyorum. Muhtemelen onu birilerine takdim etmiş olması gerekir gibi geliyor bana. Benim düşüncem şayet o. Ve, ve önemli ve ağır bir eserdir aynı zamanda. Öyle herkesin e, e, okuyabileceği bir eser. Çünkü bir rapor şeklinde hazırlamıştır. Fakat günümüzde o eser böyle eser içerisindeki e, Selefi Salihinin esaslarını yazdığı yedi tane ya da dokuz tane bir esası vardır. O Selefiye'nin esasları gibi bir yanlış algılamaya da neden olmuş maalesef. Özellikle e, bu son devir alimlerinden İzmirli İsmail Hakkı'nın o esasları alıp Selefiye'nin esasları diye kitabına geçirmesiyle öyle bir yanlış algılaya, algıya, algının oluşmasına da sebep olmuş İzmirli rahmetullahi aleyh. Ee, ama Gazzâlî e, hakikaten bu yazdığı eserlerle, batınilere yönelik yazdığı, felsefeye yönelik yazdığı eserlerle, kelam alanında yazdığı eserlerle, tasavvuf alanında verdiği eserlerle hakikaten yeri doldurulamayacak böyle bir merkezi noktaya gelmiştir. Hatta Eş'arilik içerisinde dönüm noktası olarak kabul edilmiş. Gazzâlî, e, Gazali'den önceki Eş'arilere mütekaddimun öncekiler, Gazali'den sonrakileri de müteahhirun sonrakiler denmiş. Adeta bir kırılma noktası ya da ne bileyim bir köşe e, gibi kabul edilmiş Gazzâlî. Böylesine önemli bir zat. Kendinden sonraki birçok alimi etkilemiş. Bütün mezheplerden alimleri etkilemiş. Sadece Eş'arileri ve e, Şafiileri etkilememiş. Gazzâlî bir Şafii ve Eş'ari alimidir. Ama Maturidiler de, Hanefiler de, efendim e, Malikiler de Gazali'den son derece etkilenmiş. Kitapları çok geniş bir alanda okunmuş, yayılmış. E, ta işte ne derler Endülüs'ten e, Çin sınırlarına kadar geniş İslam coğrafyasında kitaplar okunmuş. Hala okunmaya devam ediyor. Bugün mesela Türkiye'de bile şöyle bir baksak e, eski alimler içerisinde kitapları en çok okunanlar kimdir desek herhalde Gazzâlî hani birinci, ikinci mi bilemem ama ilk ona kesinlikle girer. Yani ilk on arasında yerini alır. O yüzden Gazzâlî çok önemli. Bu kitapta efendim işte biz Gazali'yi bütün yönleriyle tanıtmaya çalıştık. Etkisini, özellikle günümüzdeki etkisini, Avrupa'ya olan etkisini, Gazali'nin Avrupa'ya da çok ciddi etkisi vardır. Hatta Avrupa'da Gazzâlî filozof olarak tanınmış, filozof olarak tanınmış. Özellikle onun o Makasıdül Felasife kitabı Bir felsefecilere yönelik yazdığı bir kitap değil de felsefe kitabı olarak tercüme edilmiş, Latince'ye bildiğim kadarıyla tercüme edilmiş ve Gazzâlî Batı'da filozof olarak da tanınmış. Böyle bir yönü de var Gazali'nin. İnşallah bu kitaptan istifade eder, eder okuyucularımız. Daha fazlasını anlarlar benim anlattığımdan, şu andaki anlattığımdan, kitaptaki anlattığımdan daha fazlasını anlar inşallah. Zaten ne demişler? Dinleyen anlatandan arif gerek. Ben dinleyicilerimizin, okuyucularımızın bizlerden daha arif olduğunu düşünüyorum ve daha çok şey anlayacaklarını düşünüyorum. Efendim inşallah hayırlara vesile olur. Bizler yazdık, sizler okursunuz. Hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun. Hoşça kalın efendim.
Profesör Doktor Cafer Karadaş'a bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. KitapSaati programının yeni bölümünde görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.